Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Instagram'da story nasıl kaliteli bir şekilde yayınlanır? Bu yayınladığınız resimler, e, videolar e, kalitesiz çıkıyor, e, donuk çıkıyor. Böyle bir durumla karşılaşıyorsanız telefonunuzda yapmanız gereken üç ayarı sizlere göstereceğim. E, bu sizlere faydalı olacak arkadaşlar. Bunun için Instagram hesabımıza giriş yapıyoruz. Daha sonra profil resmimize, sağ alt taraftaki profil resmimize tıklıyoruz. Açılan sayfamızda sağ üst köşede üç çizgi var, görüyorsunuz. İşte bu üç çizgiye basarak giriş yapıyoruz. Ayarlar ve hareketler sayfamız açılıyor. Burada aşağı doğru iniyoruz. Alt kısımda veri kullanımı ve medya kalitesi diye bir bölüm var arkadaşlar. İşte bu bizim resimlerimizin, videolarımızın daha kaliteli olması için e, ayarların bulunduğu yer burası arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Burada üç bölüm var. İşte arkadaşlar e, bu story ve diğer videolar, videolar olsun, resimlerin daha kaliteli çıkması için gereken yer burası. Burada veri tasarrufu var üst kısımda. İşte bu veri tasarrufu açıksa, eğer bu veri tasarrufu açık olduğunda arkadaşlar e, story'miz, e, resimlerimiz, videolarımız biraz daha e, kalitesi düşüyor. E, yine alt kısımda en yüksek kalitede yükle kısmı var. Burası açık olacak arkadaşlar. Burası kapalı olacak. Ancak burada açtığımızda altta yüksek çözünürlüklü medya kısmı var. Burada görüyorsunuz sadece Wi-Fi diyor. Bunu bastığımızda hücresel artı Wi-Fi diye bir bölüm var. Burası telefon ve telefon internetimiz, yani kullandığımızda ve Wi-Fi'mizi kullandığımızda burayı işaretlediğimizde ikisi birden kaliteli bir şekilde, en güzel şekilde çözünürlüğü ayarlanıyor. Ayarlarımız bunlar arkadaşlar. Bunları yapıyoruz. Bunları yaptıktan sonra üst taraftaki veri tasarrufunu kapatıyoruz ve ayarlarımız bu şekilde oluyor. Veri tasarrufumuz kapalı, yüksek çözünürlüklü medya, hücresel artı Wi-Fi, yani hem telefon hem Wi-Fi'den e, kaliteli storyler, resimler, videolar yüklememiz için e, bu hücresel kısmının da açık olması gerekiyor. Altta da dediğim gibi en yüksek kalitede yükle kısmını yaptığımızda e, bu Instagram'daki sıkıntımız yani bulanık çıkması resimlerin, kalitesiz çıkması. E, tabii bunun başka e, sebepleri de var ama bunun ilk yapmamız gereken ayar bu üç ayar. Bu üç ayarı yaptıktan sonra bunun faydasını göreceğiz. Umarım videom sizlere faydalı olacak. Ee, kanalıma abone olursanız memnun olurum. Yeni güzel faydalı videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kanalımda kalın.